Askerler de orada. Çok sıkı oldu. Oradan
Merhabalar dostlar, ben Türk Avcı Hamza Yüksel KOÇERDİN. Bu videomuz gene sıra dışı bir video olacak. Uzaylılara girdik, Atlantis falan derken bir de dünya savaşları konusu var. Şimdi dördüncü Dünya Savaşı nasıl olacak? Şimdi bu konuyu özellikle kendi açımdan sizlere yorumlayacağım. Çünkü bilim insanlarının, filozofların ve başka kimselerin her neyse görüşleri nasıl bizleri bağlamıyor ise, e şimdi tabii ki bizim görüşlerimiz de onları bağlamayacaktır. Bu anlamda kendi açımdan getireceğim bir yorum. Şimdi e, bu videoda karşınıza özellikle bir de bir avcı konseptiyle çıktım gene. Neden? Çünkü e, bu konu özellikle aynı zamanda insanlarımızın büyük ölçüde ortada kaldığı, ortadan kalkacağı, ufak tefek insan gruplarının hayatta kalacağı, ondan sonra teknolojinin ve medeniyetin ortadan kalkacağı, Üçüncü Dünya Savaşı'ndan sonra işte dünyanın bu hale geleceği. Şimdi ardından işte gökyüzünün atıyorum bulutlarla kaplanacağı, dünyanın bir kısmının tam olarak çöle dönüp öbür kısmının resmen buzul çağına gireceği. Ondan sonra medeniyet denen şeyin ortadan kalkacağı ve devletimizin yok olacağı. Daha başından özellikle sizlere şunu hemen söylemek isterim ki biz Türkler tarihin hiçbir zamanında devletsiz kalmadık. Üçüncü Dünya Savaşı'ndan sonra da devletsiz kalmayız. Hukukumuz, kanunlarımız ve medeniyetimiz hayatta kalanlarla devam eder. Neden biliyor musunuz? Gayet basit bir şey söyleyeceğim size. Koskoca bir millet iki bin yirmi senesinde şu yaşadığımız dünya düzeni içerisinde belli bir refah seviyesinde. Şehirlerimizi düşünün, araçlarımızı düşünün, silahlarımızı, elektriği, telefonu, şunu bunu her şeyi bir düşünün.
Şimdi Üçüncü Dünya Savaşı'ndan sonra, evet, dünya diyelim ki tarumar olacak, şehirler yerle bir olacak, ne olursa olsun. Sokağa çıkıp bizden sonrakiler o yıkıntıları gördüğü zaman, kendilerinden anlatılanları dinledikleri zaman ve o hayatı bildikleri için kesinlikle ve kesinlikle ufak tefek avcı toplayıcı yaratıklara dönüşemezler. Her durumda zaten medeniyetimizi tekrar kurmak isteyecekler. Bakın, gayet basit bir şey. Mesela ordular, devletler, her neyse. Mesela çok büyük yeraltı sığınakları yapıyor. Büyük yeraltı depoları yapıyor. Dağların altına silah gömüyor. Neden sanıyorsunuz? Yerin üstündeki tarumar olursa yerin altındakini kullanmak için emin olun. Ülkemizin her yerinde bazı askeri birlikler muhakkak hayatta kalacak. Ülkemizin her yerinde pek çok polis birliği hayatta kalacak ve en önemlisi, Üçüncü Dünya Savaşı'ndan çıkan halk içerisinde pek çok sanatçı, pek çok mühendis, pek çok bilim adamı gene de olacak. Eğitim, bilgi, kültür, her şey olacak. Yerin üzerinde yetiştiremiyorlarsa gençlerimizi, çocuklarımızı okullarda o zaman yer altında yetiştirecekler. Neden? Yer üstünde radyasyon olacakmış. Tamam, kabul ediyoruz. Muhakkak kendimize bir hayat kuracağız. Ve oradan okullarımızı kuracağız, hastanelerimizi kuracağız. Belli bir bürokrasiyi ortadan ortaya koyup ardından tabii ki yasalar ve güvenlik sistemini ortaya koyacağız. Ve tabii ki bizler, yani avcılar, vatanına, milletine, devletine saygılı, yasalara, kanunlara saygılı insanlar olarak tabii ki öyle bir yıkımda askerimizin ve polisimizin yanında olacağız ve hiç kimse emin olun ki diyemeyecektir bu Dünya Savaşı'ndan sonra bir daha burada devlet kurulamaz. Küçük küçük kabilelere bölüneceğiz, ilkel yaratıklar halinde terör, anarşi ve kaosun hüküm sürdüğü bir devlette yaşayacağız. Herkes eşkıyalara, kötü adamlara, sapıklara, teröristlere, katillere boyun eğecek. Böyle bir şey olamaz. Emin olunuz, gerçekten birileri çıkıp öyle bir e, Türkiye Cumhuriyeti Devleti düzeni kurmaya kalkıverirse, yani devlet bitti, biz devlet olduk derse tarumar olacaklardır, emin olunuz. Ardından da Dördüncü Dünya Savaşı eğer çıkarsa, emin olun Dördüncü Dünya Savaşı da gene uçaklarla, tanklarla, toplarla, tüfeklerle, bombalarla çıkacaktır. Neden? Çünkü bu medeniyeti var ya, bu medeniyeti taş devrine döndürmeyi düşünemezsiniz. Bakınız, Albert Einstein'dan çıkar hep bu görüş. Şimdi Albert Einstein gerçekten belki tarihin gördüğü en zeki adam. Ama aynı zamanda bir bilim üreticisi. Bazen düşünürüm taşınırım, Albert Einstein böyle bir düşünceyi nasıl ortaya koydu diye. Çünkü üçüncü Dünya Savaşı'nın nasıl çıkacağını bilmiyorum ama dördüncü Dünya Savaşı taşlar ve sopalarla yaşanacaktır demiş. Valla Albert Einstein'ın evet geçmişine, yaptıklarına saygım çok büyük. Ama bu konuda hiç kimse kusura bakmasın, Albert Einstein'la aynı görüşte olabilmem mümkün değil. Bizler hiçbir zaman devletsiz kalmadık ve başımıza ne gelirse gelsin. Çok büyük yıkımlar yaşandı. beş bin altı bin yıldır medeniyetimiz hiç ortadan kalkamadı. Neden sanıyorsunuz? Çünkü bunun adı medeniyet. Medeniyet kendini yok ettirmez. Şu yaşadığımız hayatı bir düşünün. Ondan sonra bu hayatın devamının o şekilde ufak tefek kaos içerisinde yaşayan, devletsiz, vatansız, milliyetsiz, sadece öldürerek yaşayan insanlar. Hani böyle toplumsal düzenine dönüşeceği kısacası. Hiç düşünmeyin. Yerin üzerinde yaşayamıyorsak yerin altında hayat kurarız. Yerin altında da okullarımızı açar, hastanelerimizi açar, silahlarımızı yapar, lazım gelen her şeyimizi de üretiriz. Çünkü yerin üstünden gene kurtardığımız pek çok şey olacaktır. Yerin üzerinde ayrıca hayat tabii ki sona ermeyecektir bazı yerlerde bile olsa. Haliyle ne olacak? Yerin üzerinde de bu kalkınma devam edecek. Ondan sonra gene şehirlerimizi kurmaya başlayacaklar. Ondan sonra gene imalat başlayacak, üretim başlayacak, ticaret, sanat başlayacak. Hastaneler açılacak, okullar açılacak. Yerin altı da yerin üstü de kalkınacak. Neden? Çünkü biz bu hayatı yaşıyoruz. Biz bu hayatı yaşıyoruz. Bir daha kabile gibi bir hayat yaşayamayız. Kanunsuz, kaosla geçen bir dünya düzenine katlanamayız. Anlıyor musunuz? Haliyle yasalarımızı gene yapacağız. Gene mahkemelerimizi açacağız ve onları en şiddetli şekilde cezalandıracağız. Ve herkes emin olsun, işte o gün hayatta kalan Türk askeri birlikleriyle, Türk polis birlikleriyle, Türk avcıları omuz omuza devletini yeniden kuracaktır.
Çünkü bizler devletsiz yaşayamayız. Evet dostlar, bu anlamda özellikle Albert Einstein'ın tüm teorileri içerisinde özellikle bu teoriyi kabul etmediğimi özellikle belirtmek isterim. Özellikle bu içinde bulunduğumuz kaos zamanlarında dünya ne hale gelir acaba deyip gerçekten çeşitli böyle kaotik düşünceleri de kabul etmediğimi özellikle belirtmek isterim ve konu yok oluşsa, yok olmamaya kararlı bir insan olarak karşınızdaydım. Biraz bu anlamda konsept bir video oldu. Evet dostlar, üçüncü Dünya Savaşı da, dördüncü Dünya Savaşı da, dördüncü Dünya Savaşı'ndan sonraki düzenlerde muhakkak kalkınacaktır. Çünkü bunun altına düşemeyiz. Bu hayatı yaşadık ve bu biliniyor. Hiç kimse bu hayattan sonra öyle Mad Max filmlerinde falan gördüğünüz o garip ucube yaratıklar gibi yaşamayı içine sindiremez. Muhakkak bu hayat istenecek ve muhakkak bu yolda yürünecek. Ve işte o zaman gerçekten bizler ordumuzla ve polisimizle devletimizin ortadan kalkışına kesinlikle izin vermeyeceğiz. Evet dostlar, ben Türk Avcı Hamza Yüksel KOÇERDİN. Çok daha fazla uzatmadan yüksek müsaadelerinizle bu videoyu burada bitirmek, artık huzurlarınızdan ayrılmak istiyorum. Her zaman dediğim gibi hepinize kazasız belasız günler, ebedi dostluklar diliyorum. Hoşça kalın, esen kalın.